Meryem oturmuş, ne yapıyorsun kızım?
Boncukları.
Boncuklarını mı ayırıyorsun?
Evet.
Hangi rengi nereye koyuyorsun?
Bura.
Aa, rengarenk boncuklarım varmış. Büyükleri mi ayırıyorsun küçüklerden?
Evet.
Bakayım. Burada büyük boncuklar. Burada da küçük boncuklar mı kalacak?
Aha.
Ama yerde de bir sürü boncuğun var Meryem. Onu ne yapacağız kızım?
Onu buraya koyacağım.
Ben de sana yardım edeyim mi? Bak, büyük boncuk toplayayım mı ben de?
Hayır.
Sen tek mi yapacaksın?
Evet.
Bak ama bunlarla kolye de yapmışsın. Bak, burada kolyelerimiz var.
Hayır, o Elif'in.
Elif'e mi yaptın o kolyeyi? Tak bakayım. Aa, çok güzel. Takı kutusundaki boncuklarımızla Meryem kendine kolye yapmış. Rengarenk. Başka ne yapmıştın? Bir şeyler daha yapmıştın. Bir tane daha kolye yapmıştın. Bir tane de bileklik mi yaptı benim kızım?
Evet.
Aferin. Uçlarında ne var? Bakabilir miyim uçlarına ne taktın?
Ya, boncuk boncuk.
Aa, kelebek takmışsın. Boncuk mu taktın?
Evet.
Hayır, uçlarına değişik bir şey takmışsın. Onlara bakacağım.
Ya ip ip.
Hayır, onlara bakacağım. Ver.
İp ip.
Hayır, ip değil. Ver bak, göstereceğim sana.
Ya ip.
Ama hayır, şunları merak ettim.
Hayır, bunlar boncuk.
Ama bak bir şey diyeceğim. Tamam boncuk ama şurada gümüş şeyler var ya, onu göstereceğim.
Ya bunlar da kolye yapmak için rengarenk minişler.
Tamam ama bir bakayım neyliymiş o memişler.
Ya bak kelebekli.
Kelebek var içinde.
Bu da kalpli. Ya kelebekli diyorum, kelebekli kelebekli.
Ama görmüyorum. Görmek istedim.
Ya
Ha, sen göster, senin eline bakayım.
kelebek.
Evet bak, kelebekli varmış. Bunun ucu kelebekliymiş. Öbür kolyenin ucu neyle? Bunun ucu da kalpliymiş.
Hayır. Bunu hayır.
Evet, ucu kalpli.
O çok ucu kuşlu.
Bakayım kuş mu? Lütfen bakayım ya.
Ya dur.
Lütfen bakayım ya.
Sen göstereyim, dur.
Hadi göster.
Kuş.
Kuşlar mı var?
Evet.
Ay, hangisi senin, hangisi Elif'in? Kelebekli mi senin? Kuşlu Elif'in mi?
Hepsi benim. Hepsi benim.
Ama Elif'e bir tane hediye edecektik.
Evet. Bir tane hediye edeceğim.
Elif'e hediye edecek miyiz bir tane?
Evet.
Tamam o zaman.
Mesela düşüneyim hangisi etmek. Şuraya hediye edeyim.
Peki sen boncuk kolye yapmayı biliyor musun? Dizebilir misin? Bize bir tane bileklik yapabilir misin?
Hayır, arıyor.
Ha, önce ayırıyoruz. Tamam, hadi ayıralım.